Herkese merhaba. Bugün gerçeğin üstünü örtme sanatını konuşacağız. Tabii bu gerçeğin üstünü örtme sanatı antik dünyadan günümüze kadar devam ediyor. Ama dünya değişmedi. Sadece arena büyüdü. Aslanlar emekli oldu, gladyatörler influencer oldu ve hipodrom dediğimiz şey bir tür timeline'a taşındı. Eskiden halk ekmek ve sirk oyunları isterdi. Şimdi trend topic ve canlı yayın peşinde koşuyor. İnsanlık on bin yıl boyunca şunu başardı. Gerçeklerden kaçma becerimizi olağanüstü seviyede profesyonelleştirdik. Ve evet, bu video sizi rahatsız edecek. Ama önce birazcık tarihsel serüvene bakıp birazcık da eğlenmekte fayda var. Roma'da Juvenalis dediğimiz bir kişi bize şunu söylüyor. Panem et circenses. Telaffuzda hata etmiş olabilirim ama Türkçesi çok net. İnsanlara ekmek ver, bir de sirk. Gerisini merak etmezler diyor. O gün bugündür siyaset bilimi, sosyoloji, medya endüstrisi aynı cümle üzerine doktora yapıyor. Roma yurttaşı da akşam eve geliyor. Ekonomi kötü. Vergi yüksek. Yönetim sorgulanabilir. Ama bir de bir de aslan var. Ve aslan bütün argümanları yeniyor. Çünkü insan zihni basit bir şeyi seviyor. Duygu yüksek, karmaşıklık düşük. Kan, gürültü, seyir, rekabet, sürü davranışı mı? Rasyonel tartışma. Tabii ki rasyonel tartışma değil. Aynısının farklı versiyonları da var. Şu anda Beyazıt Meydanı'ndaki dikili taşların yan yana dizildiği bölge geçmişte hipodromdu. At yarışlarının gerçekleştirildiği bir hipodrom. Konstantinopol'ün hipodromu. Futbol yoktu. Ama herkes fraksiyonlara bölünmüştü, bölünmüştü. Sanki futboldaki gibi. Taraftar kültürü vardı, holigan kültürü vardı, sloganlar vardı, aidiyet vardı, fanatizm vardı. Maviler vardı, yeşiller vardı. Bugün olsa kimin haklı olduğunun önemi yok. Bizimkiler kazansın yeter diyorlardı. O günde. Ve sonra ne oldu? Sonra beklenmeyen bir şey gerçekleşti. Nika isyanı. Tribünün tepkisi sosyal öfkeye dönüştü. Sosyal öfke şehri, Konstantinopol'ü baştan aşağı yaktı. Yani arena sadece dikkat dağıtma meselesinin olmadığı bir yer haline dönüşmeye başladı. Bazen bastırılan gerçeklerin patlama odası haline dönüştü arena. Yani kıssadan hisse, hisse arena dediğimiz şeyi, yani bu gösteriyi valf gibi düşünmeliyiz. Bazen buharın dışarı kontrollü çıkmasını sağlayan bir valf, bazen de kazanı patlatan valf olabiliyor. İşte o çizgi tarih boyunca hep ince oldu.
Değişti mi bu tarih? Hayır. Hadi bir Güney Amerika'ya bakalım. Orada neler var? Güney Amerika'da futbollar, dizi filmler var. Onların ismiyle telenoveler var. Ve Milli Mutluluk Fabrikası'nın ta kendisi var. O da futbolun ta kendisi. Şimdi Latin Amerika'daki bu modern arena doksan dakika futbolun peşinde koşuyor. yüz elli bölüm telenovela peşinde koşuyor ve üç yüz altmış beş gün aslında bir kolektif kaçış var. Bir tarafta da enflasyon var, yoksulluk var, yolsuzluk dosyaları var. Diğer tarafta biz şampiyonuz var. Bir toplum bilimci bunu şöyle anlatmış. Gerçek yorucu bir şeydir. Ulusal sevinç çok daha hızlı çalışır. Birbirinden bağımsız kelime bütünleri gibi, cümle bütünleri gibi görünüyor ama çok net anlatıyor. Evet, herkes bunu bilinçli planlamıyor olabilir ama mekanizmalar hali hazırda bunu şıkır şıkır çalıştırabilecek ve kullanılabilecek şekilde tutuyorlar. Hep böyle mi gitti? E biraz da Orta Asya'ya bakalım. Orada neler oluyor? Hele bizim Türk, Türk kültürüne bakalım. Orta Asya'da toylar var, şölenler var, cirit oyunları var. Bunlar eğlence değil sadece, farkında mısınız? İktidarın güç gösterisi, bağlılık tazeleme aktiviteleri, hiyerarşinin görünür kılındığı yerler. Bak, seni doyuruyorum ve sen beni izliyorsun. Bunun modern versiyonu ne? Mega törenler. Çin'e gidin, dev koreografiler, dev geçişler, sonsuz açılış sahneleri, temel kesme aktiviteleri. Gösteri büyüdükçe soru sormak da zorlaşıyor. Şimdi Guy Debord bu konuyu o kadar net anlatmış ki bir zaman bir zamanlar yaşayan şeyler artık temsil edilen şeylere dönüştü. Şimdi bu sihirli upgrade'i anlamak için şöyle örnekler verebiliriz. Arenalar kolozyuma, sonra stadyuma, şimdi ekrana ve finalde timeline'a dönüştü. Günümüzde arenalar nereler? yedi yirmi dört haber stüdyoları. Sabaha kadar süren spor tartışma, bitmeyen transferler, skandalların sezon finali, influencerların dramı, T T listesindeki kavgalar. Ve slogan çok ama çok basit. Gerçek sıkıcıdır arkadaşlar. Gösteri heyecanlıdır. Şimdi hiç kimsenin adını anmadan konuşmak istiyorum. İçinde bulunduğumuz son günlerde o kadar o kadar kalabalık bir gündemin içerisindeyiz ki. Şöyle bir ülke düşünün.
Ekonomi baş ağrıtıyor. Hukuk tartışılıyor. Eğitim artık yorucu. Hayat pahalı. Ama ekranı bir açıyorsun ve karşında yüksek profilli bir skandal. Flash gelişmeler, sabaha kadar süren yorumlar, derbi gerginlikleri, yeşiller, maviler, hakem evrenin metafiziği, şu olayın perde arkasına bakalım başlıkları ve tabii reytingler ya da dijital pazarlama kavramıyla C T R'lar. Altyazıda ne geçiyor ufacık? Enflasyon açıklandı. Bu kadar bağırmayalım. Asgari maaşa yüzde yirmi yedi bıdı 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 zam. Üstte ne var? Birazdan çok daha önemli açıklamalar. Gündemi sarsan bıdı bıdılar. Ve hep birlikte şunu yapıyoruz. Ya şöyle bir gerçek kalsın kenarda. Biz önce şu arenayı bir bitirelim. Kimse kötü bir plan yapmıyor olabilir. Komplosuz bir dünya da olabilir. Ama algoritmalar, reyting ve insan psikolojisi aynı yönde çalışıyor. Ortaya kendi kendini yöneten bir gösteri rejimi çıkıyor. Bu arada bu sahne sadece bize özgü ya da bahsettiğim gibi Güney Amerika'ya özgü değil. Dünyanın her tarafında var. A B D'de reality politik diye bir dünya var. Bunu her gün görüyoruz. Donald Trump'ın yapmış olduğu şeyleri izliyoruz. Çılgınca şeyleri. Avrupa'da kraliyet düğünlerini izliyoruz. Kraliyet törenlerine tapıyoruz. Spor turnuvalarının peşinde koşuyoruz. Latin Amerika'da artık bir futbol mitolojisi var. Geçiyorum, çok uzatmayacağım ama hepsi aynı cümlede birleşiyor. Gerçek var ama önce şu bir gösteriyi izleyelim ya. Şu gösteriyi bir izleyelim de bir rahatlayalım. Kolezyum globalleşti. Hepimizin elinde bir bilet var. Ve o bilet eskiden çok farklı. O bilet artık ücretsiz. Şimdi Roma vatandaşı şu soruyu, şu soruyu soruyordu. Bugün kimi aslana atacaklar? Konstantinopol de benzer bir soru soruyordu. Maviler alsın da sonrası Allah kerim diyordu. Latin Amerika'da kriz büyük ama pazar akşamı final var ya. Şunu bir izleyelim, ondan sonra konuşuruz diyor. yirmi birinci yirmi birinci yüzyılda da biz şunu söylüyoruz. Hayat zor. Çok zor. Ama şu skandalın detaylarını bir izlesek mi? Sonra bakarız. Ve işte asıl rahatsız edici cümle tam da burada yatıyor. Strateji hiç değişmedi. Sadece daha estetik, daha güzel hale geldi. Arenalar büyüdü, ışıklar güçlendi. Sonuç dopamin arttı. Gerçek, gerçek hala orada. Ama üstü çok güzel bir sahneyle kapatıldı. Bu videoyu kapattıktan sonra ne yapacağınızı gerçekten çok merak ediyorum. Gerçeğe mi döneceksiniz yoksa bir sonraki arenaya mı gideceksiniz?
Karar sizin. Ama şunu unutmayın. Gösteri bitmez. Sadece sezon finali verir.